Merhaba, artık Metal Fırtına'nın sonuna geldik. Metal Fırtına beş Tengri. Metal Fırtına'nın ilk kitabını biliyorsunuz Orkun Uçar ve Burak Turna iki yazar olarak yazmışlardı ortaklaşa. Metal Fırtına'nın final kitabını da iki yazar yazdı. Orkun Uçar ve Umut Altın isminde genç bir yazar. Arkasını okuyarak başlayalım. Türk'ün Tanrısı geri dönüyor. Orkun Uçar, Metal Fırtına, Kayıp Naaş, Kızıl Kurt ve Turan'dan oluşan serisinin son kitabı Tengri'de Umut Altın ile birlikte okuru destansız bir maceraya davet ediyor. Gizemli Ela Gözlüler günümüz Türkiye'sinde Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türk'te saklanan kadim sırrın peşindeyken, nükleer savaş sonrası ölümcül tehlikelerle dolu dünyada Gökhan Birdağ ve Kızıl Şaman Koray canavarlarla mücadele ederek hedeflerine ulaşmak zorundadır. Bu kutsal görevde Ela Gözlülerin Gökhan ve Kızıl Şaman'ın tek düşmanı insanlar değildir. Metal Fırtına beş Tengri, seriye yakışır görkemli ve epik bir finalde kahramanlarımız Gökhan ve Kızıl Şaman Koray'ı okurla son kez buluşturuyor. Türk tarihinin en eski eserleri kayıp zamana ait hangi sırrın koruyucusu? Koray, sonsuz göğün altında dört rüzgar gibi özgür olalım diye mırıldanarak üzerindeki koruyucu giysiyi çıkartmaya başladı. Bu sırada ilk radyasyon ölçümünü yapmakla meşgul olan Gökhan ne yaptığını sorunca şaşkınlıkla ona baka kaldı. Delirdin mi sen diye bağırdı. Koray gülümsedi. Buna ihtiyacımız yok dedi. Tüm yolculuğu bunun içinde geçiremem. Radyasyon, biz tek kullanımlık kahramanlarız. Başarır ya da ölürüz. Şimdi bu kitabı e, okuduğunda insan bir buruk oluyor. E, hem sevinçli oluyor hem buruk oluyor. Bu kitabı ilk elime aldığım günü hatırlıyorum. Aynı diğer kitapları olduğu gibi yine hiç başından kalkmayarak birkaç saatte okuyup bitirdiğim bir Orkun Uçar kitabı daha. Ama e, benim için bir hayal kırıklığı oldu. Ama nasıl bir hayal kırıklığı? Kitabın kendisi gerçekten çok güzel. Ee, özellikle Umut Altın'ın yazdığını düşündüğüm e, işte kıyamet e, öncesi e, Ela Gözlülerin başından geçen maceralar, işte e, Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türk'ün başrolünde olduğu, kitaplarının başrolünde olduğu güzel bir macera e, okuyoruz. O konuda e, gerçekten bambaşka bir kitap olsaymış çok daha güzel olurmuş. Benim hayal kırıklığım Metal Fırtına dördün sonunda bıraktığımız yerden daha sonrasını e, böyle dolu dolu okumak istememden kaynaklı bir hayal kırıklığı. E, ki okuduğunuzda göreceksiniz, e, Gökhan Birdağ'ın ve Koray'ın sahneleri gerçekten çok az. Dediğim gibi Umut Altın'ın yazdığını düşündüğüm işte bu Ela Gözlülerin, işte gizemli Ela Gözlüler Teşkilatı'nın başından geçen maceralar zaten kitabın büyük bir çoğunluğunu o oluşturuyor.
Onların arasına serpiştirilmiş. E, biliyorsunuz Metal Fırtına dört Turan'ın e, finalinde e, gizemli işte yeraltı şehrine geçtiklerinde Koray ölmüştü artık. E, Enver Akat'tı yanlış hatırlamıyorsam doktorun ismi. E, Koray'ı teknoloji sayesinde tekrar e, geri döndürüyor. Ve bunlar işte e, yeryüzünde acaba hayat var mı diye e, çıkıyorlar. E, araştırmalar yapıyorlar. Burada e, birçok işte kıyamet sonrası e, filmde gördüğümüz sahneler var. E, buralarda güzel, ayrı ama çok az. Yani ara ara sahne böyle e, flash forward şeklinde e, ileriye dönük sahneler olarak göstermişler bize. Kısa kısa sahneler. E, kitabın e, geneli dediğim gibi Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türk'ün üzerine kurgulanmış çok güzel bir e, eser. E, onunla birlikte, o hikayeyle birlikte bizim işte kıyamet öncesi ve kıyamet sonrasını artık e, birleştirmişler kitabın finalinde. Kitabın finalinde e, Metal Fırtına üçte İsrail'de bütün ailesini katleden bir çocuk göstermişti bize Orkun Uçar. Ben bunu acaba niye göstermiş falan demiştim. Metal Fırtına dörtte de bu e, çocuktan hiç bahsedilmediği için e, şüpheye de düşmüştüm. Acaba hani böyle bir sahneyi niye yazdı ya da unuttu mu falan diye. Gerçekten Orkun Uçar ben buradayım demiş. E, Metal Fırtına beşin finalinde o çocuğu gördük. E, orayı söylemeyeyim. E, güzel bir şekilde karşımıza çıktı ve e, final e, kitabın finali de e, gerçekten güzeldi ki zaten e, Orkun Uçar'ı tanıyanlar bilir. E, Tengri dinine e, mensuptur kendisi. E, bu kitaba da zaten Tengri ismini vermiş ve finalde de Tengri ile karşılaşıyoruz. E, gerçekten Türk tarihinin e, nasıl söyleyeyim derinliklerine inerek e, güzel böyle aynı Da Vinci şifresindeki gibi şifreler çözerek ilerlemişler. Macera o şekildeydi. Ama hayal kırıklığım dediğim nokta o konudaydı sadece. Hani o Orkun Uç, şey, Gökhan Birdağ ve Koray'ın maceralarını böyle dolu dolu bütün kitap şeklinde okumak isterdim. E, ama olmamış. E, dediğim gibi kıyamet öncesinde o Ela Gözlülerin yaptığı maceralarla kıyamet sonrasında Gökhan'ın ve Koray'ın yaşadığı maceraları e, harmanlamış e, ve çok güzel bir şekilde finale bağlamış. Gönül isterdi ki beşte bitmesin. Aynı Burak Turna'nın yazdığı işte şu an sekizinci kitapta e, o şekilde işte Gökhan Birdağ ve Koray'ın maceraları devam etsin. altı, yedi, sekiz nereye gidiyorsa gitsin. Ama e, anladığım kadarıyla da artık e, Orkun Uçar'ın e, bunun devamını yazmaya pek de gönlü yok. Zaten seneler oldu bu kitap çıkalı. Ne zaman çıkmış? E, bir bakalım hemen.
Evet, iki bin on beş, yani yedi, yedi sene olmuş. Yani gerçi Orkun Uçar her sene kitap çıkaran bir insan değil. Çıkardı mı da sağlam, e, güzel kitaplar çıkarıyor. Senelerden beri zaten Derzulya serisini tamamlamasını beklediğimiz gibi Sarı İstila'yı biz senelerce bekledik. Yani Metal Fırtına'nın bir devamının e, gelmeyeceğini biliyorum, öyle söylemişti çünkü. Ama gelecek olursa da bir Sarı İstila kadar bekleriz yani, buradan kendisine söyleyelim. Ama gelmeyeceğini düşünüyorum, öyle biliyorum, öyle hatırlıyorum. E, öyle söylemişti çünkü. E, dediğim gibi e, Metal Fırtına beş Tengri'de Orkun Uçar ve Umut Altın. Umut Altın da gerçekten gelecek vadeden bir yazar olduğunu bu kitapta görmüş olduk. E, başka öykü kitapları da olması lazım. Oralarda hatırlıyorum ismini. E, Metal Fırtına beş Tengri kitabı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, okuyup zaten Metal Fırtına biri okuduysanız mutlaka beşe kadar Orkun Uçar'ın serisi Tengri'de final oluyor. Bunu kitaplığınıza o şekilde bir, iki, üç, dört, beş diye almanız lazım. Gidip gidip ara ara böyle canınız sıkıldıkça okuyabileceğiniz, e, akıcı olan, e, aksiyona doyacağınız e, kitaplardandır e, kendisi. Metal Fırtına beş Tengri ile finale erdik. Kendinize iyi bakın.